Daveti kibarca reddetmek. Tüm zamanların en zor şeylerinden biri, durum hakkında kötü hissetmeden bir davete nasıl, hayır, diyeceğinizdir. Sosyal takviminiz tıklım tıklım olsun, etkinliğe katılmak istemiyorsunuz ya da belki sadece kendinize biraz zaman ayırmak istiyorsunuz, her türlü davete hayır demenizde bir sakınca yok. Çoğu zaman, özellikle tatiller veya düğün sezonu boyunca, davetiyeler gelmeye devam ediyormuş gibi görünür. Ancak, sizin memnun etmek zorunda olmadığınızı veya kötü biri gibi hissetmeniz gerekmediğini size bildirmek için bu videoyu yaptık, her daveti kabul edemezsiniz. Daveti nasıl reddedeceğinizden tam olarak emin değil misiniz? Alacağınız bir sonraki davetiyeyi kibarca nasıl reddedebileceğinizi görmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Davetiyeyi ihmal etmeyin. Her şeyden önce, ne yaparsanız yapın, daveti görmezden gelmeyin veya hiç almamış gibi davranmayın. Çoğu zaman host veya hostesin orada olup olmayacağınızı bilmesi gerekir. Sadece kaba olmakla kalmaz, daveti görmezden gelmek uygun görgü kurallarını bilmediğinizi ve bir sonraki parti için davetli listesinden çıkabileceğinizi gösterir. Katılamayacağınızı öğrenir öğrenmez ilgili kişilere bildirin. Bir sonraki ipucu biraz dürüstlük gerektirir. Ancak, özellikle bebek partisine veya doğum günü partisine gitmek istemiyorsanız, çok dürüst olmamak en iyisidir. Ek olarak, yalan söylemenize veya rastgele bir bahane bulmanız gerekmez. Uzmanlar ayrıca, konu dürüst olmaya geldiğinde çok fazla ayrıntıya girmemenin en iyisi olduğunu söylüyor. Ev sahibine veya hostesin zaten planlarınız olduğunu bilmesini sağlayın. Açıklamanızı kısa ve öz tutun, bu bir yanıt olarak fazlasıyla yeterli olmalıdır. Güneşin altında her bahaneyi uyduruyormuş gibi karşınıza çıkmak en son isteyeceğiniz şey. Hayır demekte sorun yok. Bu, bir daveti reddederken endişelenen insanlar için çok önemlidir. Çoğu zaman, bizim için iyi olmasa bile doğru olanı yapmak zorunda hissederiz. Ancak, her durumda hayır demek yüzde yüz iyidir. En iyisi davet için önce kişiye teşekkür etmek, davet edilmekten onur duyduğunuzu bildirmek ve sonra kibarca katılamayacağınızı söylemektir. Bunu yapmak ne kadar zor olursa olsun, ister bir arkadaş ister meslektaş olsun, anlamaları gerekir. Bir hediye veya kart göndermeyi düşünün. Düğün, mezuniyet partisi veya bebek partisi gibi resmi bir etkinliğe daveti reddetmeniz gerekiyorsa, yine de bir kart veya hediye göndermek her zaman kibarlık olur. Onlarla özel etkinliklerinde kutlama yapamadığınız için nasıl pişman olduğunuzu açıklayan notlu bir hediye harika bir jesttir. Bunu takdir etmeleri daha olasıdır.
Videonu beğendiyseniz lütfen abone tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.